En sevdiğim elbise, bunu partiye giderken giyebilirim.
Ne güzel.
Aa çok güzel. En güzel ben olacağım partide. Anne tüm saçlarımı da güzel yapar. En güzel ayakkabımı da giyebilirim. Partinin en güzel kızı ben olacağım.
La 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 la. La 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 la.
Ha?
Ver bakalım bu elbiseyi.
Aa.
Nefes, bu elbise benim.
Abla neden aldın benim elbisemi, parti elbisemi?
Nefes, çünkü o elbise benim.
Abla ne var ki bir tane giyeyim partide. Çok heveslendim lütfen. Yalvarıyorum sana.
Bilmiyorum, biraz düşünmem lazım Nefes. Bu elbisenin çünkü çok seviyorum.
Abla ne istersen yapacağım, söz.
Ne istersen mi?
Ne istersen. Yeter ki bükülü elbiseyi giyeyim.
Nefes bilmiyorum, bir düşünmem lazım. Acaba senden de ne isteyebilirim ki gerçi? Hmm, en iyisi sen git bana bir bardak soğuk su getir.
Tamam ablacığım, tamam ablacığım.
Nefes!
Ne oldu, ne oldu abla, suyunu getiriyordun.
Vazgeçtim, suyu bunu olsun.
Tamam abla, oradan buraya da söyleyebilirsin.
Hadi ne istersen yapacaktın. Suyumu getir.
Tamam getiriyorum. Abla suyunu.
Tamam Nefes, su içmekten vazgeçtim, oraya koy. Sonra içerim belki.
Verecek misin şimdi abla elbiseyi bana?
Tabii ki de hayır Nefes. O senin yaz tatili kitabını ben istiyorum.
Abla, abla benim kitabımı sana nasıl vereyim?
Sen de benim elbisemi istiyorsun Nefes.
Partiye gitmek için o kitabı da sana vereceğim. Oo, bu da benim kitabımdı ya.
Çekin Görkem.
Al abla, ama kitabımı sana veriyorum ama yırtmadan oku. Kitabıma sakın zarar verme abla.
Tamam ver. Ay çok güzel, hemen açayım. Tamam Nefes, elbiseyi sen gidebilirsin.
Sonunda elbiseye kavuştum abla, niye attın?
Bakayım bunun içinde neler varmış. Ay çok güzel, içinde boyamalar da varmış. Bunu bırakayım da ötekine bakayım. Yaz boyu yaparım artık.